Bugün neredeyiz? Bugün Sivridağ Milli Parkı'ndayız. Bu gördüğünüz güzel ortam, e, tam girişinden arabalar park ediyor zaten, böyle bir e, nehir akıyormuş da kurumuş gibi bir yer var. Orada arabanızı park edeceksiniz. İçeriden böyle güzel bir su akıntısı var. Su akıntısını takiben böyle gittiğiniz kadar yolda su e, havuzları, küçük küçük su havuzları var. Buralarda suya girebiliyorsunuz. Ee, çok güzel. Çok az insan var. Yani insanlar var. Evet, ama genelde onlar ne yapıyor? En uçta bekliyor. Buraya yürümeniz bir on on beş dakikanız alıyor. on beş belki yirmi dakikanızı. yirmi dakika yürüdükten sonra böyle kimsenin olmadığı daha nadir bir yerlerde havuza, denize girermiş gibi güzel güzel renkli yerlere girebiliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim size.
Loki çabuk buraya gel.
Loki!
Loki hayır.
Loki!
Loki çabuk buraya gel. Hayır Loki. Hayır Loki.
Hayır.
Fotoğraf mı çekeyim?
Ne?
Fotoğraf mı çekeyim?
Yo. Video çek de konuşmak duyulmaz ki burada. Yakına gelmen lazım. Evet arkadaşlar, yolda yürürken neler var, nelerle karşılaşacağız derseniz öyle güzel şelaleler, kayalar, bembeyaz. Zaten doğası çok güzel bir kez buranın. Dağda bir oyuk var. Su herhalde burayı yıllarca, milyonlar yıllarca oymuş. Böyle e, kışın daha fazla su akıyor buradan. Ama böyle güzel güzel havuzcuklar, çok ufak şelalelerde masaj yaptırmak istiyorsanız mutlaka gelin derim.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck.
Evet arkadaşlar, burada bir şelale var.
Everything feels like it's stuck. I'm lost.
Arkasında da bir şelale var. O şelaleye çıkmak için buradan yukarı çıkmamız lazım. Hemen gösteriyorum, birazcık tehlikeli. Bu şekilde buraya çıkıyorsunuz. Biraz zorlu ama birazdan göreceksiniz. Burada da bir şelale var ve çok güzel. Neredeyiz? Ee, ikinci şelale, yani bir tane şelale görüyorsunuz. Oradan çıktığınız zaman, daha demin gösterdiğim yerden çıktığınız zaman ikinci şelale var. Burası ikinci şelale. Antalya nesi olmaz zaten, şelalesi olmaz arkadaşlar. Binlerce şelale var. Hepsi de birbirinden güzel. Burası sanki şey gibi değil mi? Discovery Channel'da hani böyle kaplanlarla ilgili belgesel izlersiniz. Kaplan tek başına gider böyle bir yerde, suya girer böyle durur falan. Aynı öyle bir yer. Kimse yok burada. Se- sesim yankılanıyor. Hiç kimse gelmemiş gibi. Mükemmel bir yer. Siz keşfedin burayı. Yorumlarda bulamazsanız ben size yardım edeceğim buranın neresi olduğu ile ilgili. Biraz bulması zor ama mutlaka gelin. Şimdi sizin için bir de ne yapmasak olmaz. Düşmesek değil, suya girmesek. Bizim tatil çocuğu da ne yaptı? Suya girdi. Gel oğlum. Ne tatil yaptın be Loki?
Bu gördüğümüz olduğumuz birinci şelale. Daha demin yukarı çıkmıştık. Yukarıdan bir su aşağı iniyor. Orada bir havuz oluşturmuş. Havuzun akabinde bu arada dolan su da buraya akıyor. Tabii yıllarca burası nasıl akmışsa e, inanılmaz yer şekilleri var. Yukarıda da vardı onlar. Böyle buraları törpülemiş. Burada bir havuz yapmış. Bu havuz da çok güzel. Burası da aynı kaplanların gibi havuz gibi duruyor. Baksanıza şuraya. İnanılmaz güzel. Su soğuk bu arada. Çok güzel e, refreshment suyu. Tam böyle sıcakta yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman oh diyorsunuz be, buz gibi suya gireceğim. Şimdi bir de bu suya girelim. Daha sonra saat beşe geliyor. Yavaş yavaş geri dönüş yoluna gideceğiz ve bugünü kapatacağız. Mutlaka gelin. Çok güzel.